Fenerbahçe'nin fazla zorlanmadan yine kazandığı kanaatindeyim.
Ya ben istatistikleri söylerken zaten ondan bahsettim. Açıkçası yani Fenerbahçe istekli, arzulu, tamam bugün belki çok şans yaver gitmedi ama sonuçta bir galip geldi. Ben mesela burada bazı şeylere, mesela İsmail Hoca'nın dokunuşlarını da gördüm. İrfan Can mesela. İrfan Can yeniden yıldız oldu.
Yeniden doğdu, evet.
Ayrılmayı düşünen, hatta kafaya koyan İrfan Can takımında kaldı ve yıldız oldu tekrar. Ben bakıyorum şimdi Cengiz'den daha iyi oynadı, oynuyor.
Çok daha iyi oynuyor.
Yani tamam Cengiz sakatlandı şimdi, hani moralini bozmuş olabilir.
Kim arıyor Cengiz'i?
Kimse alamıyor. Çünkü neden? İrfan Can orada başarılı.
Yani işte bu kadar basit.
Yani bu çok basit. Mesela işte Crespo yeniden geri döndü işte. Crespo daha iyi oynuyor. İşte
Bugün
Peki abi bir şey
geçen sene.
yoktu. Kim aradı onu?
söyleyeceğim. Şimdi Cengiz'i aramıyorsan 15 milyon euroluk bir yatırım.
Ama yatırım yatırımdır yani.
Yine arayacaksın canım.
Daha lig uzun.
Yani
Derken İrfan Can'ın formda
Lig uzun ama
o zaman öyle bir...
olduğunu herhalde kastediyorsun.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum.
Tabii.
kesin.
Ya kadro mühendisliğini tartışmayacağım mı o zaman yani? Çünkü
Hayır, kadro mühendisliğini tartışacaksak o zaman Beşiktaş'tan başlamamız lazım.
ya ona zaten
Ona
Ya kısmen Galatasaray'dan bahsedebiliriz falan yani.
başlarız, onu konuşuruz. Yok Galatasaray'ı da tartışırız, sıkıntı değil ama 15 milyon euro gibi ciddi bir yatırım o zaman o bölgede çok ihtiyaç değilmiş yani.
Kısmen. Yani şöyle yerli olduğu için yani ihtiyaç mı derken yerli ve biliyorsun yani 3 ayrı kulvarda savaşacak Fenerbahçe.
Abi ciddi bir ücretten bahsediyoruz.
Yani lig var, kupa var, Avrupa var. Yani bir de sadece bu sene olarak düşünme yani biraz da geleceğe de yatırım var yani.
Ya başka mevkiye yapsaydın diyorum o yatırım.
Hayır, Avrupa'da da baktığımız zaman bu kadronun her anlamda başarılı olmaması için hiçbir sebep yok.
olabilir.
Bence de.
Öyle görüyorum Fenerbahçe'de.
Yo, doğru.
Yasin.
Yani geniş bir kadrosu var, iyi bir kadrosu var. Şu an heyecanlı bir kadrosu var. Kimi koyarsanız oynuyor. Mesela bir Serdar Aziz'i koyuyorsunuz, çıkıyor gol atıyor. O bugün yok, Djiku oynuyor. Crespo geçen maçın yıldızıydı. Bu sefer yani İsmail Yüksek oynadı. İşte Cengiz yok, İrfan Can oynuyor. Yani oynayan herkesten maksimum verim alıyor Fenerbahçe. Bunu daha önce konuştuk. Ligin kalitesi düştü. Ya bu çok net. Galatasaray, Fenerbahçe iyi kadrolar kurdular. Şimdi Avrupa dönüşü normalde eski zaman olsa Avrupa dönüşlerinde takımlar çok sıkıntı yaşarlardı. Bakıyorsunuz yürüye yürüye kazandı Galatasaray ile Fenerbahçe. Başakşehir maçında, eski Başakşehir nerede? Başakşehir dün 120 dakika daha olsaydı gol atamazdı. Yani attığı gol de hediye bir gol.
Rakibini zorlayan öyle bir oyun yok.
Yani
Evet.
Alanya deplasmanları eskiden üç büyükleri titretirdi. Yani oradan puan almak, yani 3 puanlık dönmek büyük bir artı demekti. Şimdi bakıyorsunuz Alanyaspor bugün yani herhalde bir 90 dakika daha olsa Fenerbahçe'ye gol atamazdı.
evet,
Yani burada ciddi bir ligdeki dengenin şaştığını görebiliyoruz. Fenerbahçe yine iştahlıydı. Kaleci Livakovic ciddi bir kurtarışı var. Djiku, Becao ikilisini çok beğendim. Çok ayakları sağlam basıyordu. Bir Fred izledik ki gerçekten herkesin Hayranlıkla izlediği bir performans ortaya koyuyor. Fenerbahçe'nin bütün defolarını örtüyor. Mesela bugün bir Szymański, Tadic çok iyi değildi. Ama Fred'in o ekstraları, her yere yetişmesi onları da biraz kurtardı.
Bu akşamın en iyisi Fred diyebilir miyiz?
Kesinlikle en iyisi Fred'ti ve İrfan Can'dı.
Bence sahanın lideri de oydu yani.
Hani dediğim gibi Dzeko yine o pas alışverişini yaptı ama son vuruşlarda eski. Szymański kötü vuruşlar yaptı. Tadic'te geçen haftalardan devam eden bir düşüş var. Fenerbahçe adına bir soru işareti bence. Buna dikkat edilmesi lazım. Bir iki hareket yapıyor sadece. Devam gelmiyor. Ama Fenerbahçe bugün dediğim gibi ilk yarıdaki iştahlı oyunu, baskılı oyunu, hani rakibe o ben seni yeneceğim imajın, mesajını vermesi maçı Fenerbahçe'ye kazandırdı. Fenerbahçe bugün bence hak ettiği 3 puan aldı.
Şu bir gerçek ki yani bu ligi Fenerbahçe ve Galatasaray forza edecek.
Öyle gözüküyor yani
Öyle gözüküyor şu anda.
Hani ligin kalitesi düştü derken sen bunu kastediyorsun.
şu anki. Tabii.
Hani biraz sanki fark açılacak gibi görünüyor.
Ya Anadolu takımları bu şeyden çok etkilendi.
Makas açıldı.
Makas çok açıldı gerçekten.
Makas açıldı. Yani nasıl 5 merkezlilikle bizim makasımız açıldıysa, adamlarla bir türlü baş edecek durumumuz yoksa aynı şey büyük takımlarla Anadolu takımları arasında da yaşanıyor.
Aynen öyle.
Ben geçen programlarda onun için 8+3'ün 8 artı altyapı olmasının altını çizmiştim. Çünkü öyle olduğunda o makası biraz olsun daraltabilirsiniz. Yani ilk 11'de 3 tane altyapıdan kendi yetiştirdiğiniz çocuğu oynatırsanız o zaman güç biraz size dönebilir. Yani o zaman altyapısından 3 tane iyi adam çıkartmış olan Anadolu takımı da büyüklerle belki baş edebilecek bir seviyeye gelebilir. Çünkü onlar da altyapıdan oyuncu oynatacaklar. Bunların konuşulması lazım da tabii bunları konuşacak bir durumumuz yok şu anda.
Şu anda öyle bir şey yok ama şöyle bir gerçek var. Geçtiğimiz sezonlara oranla Fenerbahçe'nin sezona başlaması çok iyi.
Çok çok iyi. Yani 5'te 5 yapmış, resmi maçlarda 12'de
Ya
Ya Jesus dönemi tamam,
12'de yapmış.
Jesus'la da fena başlamamışlardı ya abi.
Ama bu kadar değildi.
bu kadar iyi oynamıyorlardı.
Bu kadar iyi değildi.
Evet, iyi oynamıyorlardı ama başlangıcını yaptı. Fenerbahçe finallerde ya da o belli seriden sonrasında devamını getiremiyordu. Bu sene o kırılma noktasını aşarlarsa sezon sonuna kadar dediğimiz gibi gidecekler gibi duruyor.
Ama burada
Devam edeceğiz. Reklam.